Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> bir gün vlog çekiyoruz. Evet, bildiğiniz üzere dün bir tane video yayınlamıştık. Bildiğin, biliyorsunuz abimin bir tane kışkırtma çekmiştim. O kışkırtma mıydı? Evet abi. Ve anlamadın. Evet arkadaşlar, anlamadım. Bir de dünkü müzik çok yorucuydu. Evet arkadaşlar, dünkü müzik çok yorucuydu. Az önce dersten çıktık. Abim dünden kalma eşyalarını çıkarttı dolabından. Ay, yukarıdan ben de telefonumu aldım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle. Neyse aa, senin dolabın niye açık abi? Ne bileyim. He bu arada arkadaşlar benim tam iki tane dolabım var. Biri bu. Biri de bu. En çok bunu kullanıyorum çünkü içinde eşyalarım var. Neyse hadi abi eve girelim. Şunu mu giysem? Abicim. Efendim. Sen niye bu kadar süslüsün? Ne bileyim. Şu elimde kalsın, şunu alacağım. Allah'ım ya. Kıza bak, hayvan gibi süslü. Şunu alayım, projeleri. Şunu da alayım. Şu dolabımın, bu dolabımdan artık aldım işte. Ay buradan ne alacağım? Oradan alayım. Sen buradan ne alacaksın? Şu kapansın. Bu defterimi. Ya abicim ya, ben bile bu kadar az defter götürüyorum. Bu arada arkadaşlar benim de burası bizim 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 yerimiz. Burası bizim alanımız yani. <clears throat> Biz çok zengin olduğumuz için burayı kendimize kiraladık. Artık burası, burada oturabiliyoruz. Yani buraya hiç kimse gelemezsek şu derse girmek için girebiliyorlar. Burası da benim yemek yerim. Abi ikimizin. Değil mi? Abicim sen mi benim dolabıma bak garibanım. Ay canım benim gariban. Arkadaşlar bu arada biz bu, bu okulda hep yedek kıyafet bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Abi sıcak biliyorsun, çıkacağız dışarıda gezineceğiz. Onu alma. Doğru. Şu havluyu şuraya koyalım. Abi sen bence hiç çanta getirme. Doğru söylüyorum. Bir de abi veya çantanı götür, şey al. Şey, şey eşyalarını al.
Şunu ben bakayım. Ya abim ya, sen nasıl bir kızsın ya? Ne var abi? Arkadaşlar biz şimdi bir eve gidip geliyoruz. Yani ee, gezeceğiz. Gezip eve gelince sizi veya gez, gezerken sizi göstereceğim. Gelin hadi gidelim. Bankada işimiz var. Orada orada duracağız. Çünkü orada çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Okula li, e, şey üniversiteye gidiyoruz. Hala bankacılık okuyoruz. Evet ama şu an gitmemiz lazım. Aynı sınıfa gidiyoruz çünkü abi anaokulunda disiplin yediği için ben anaokuluna giderken o da anaokuluna gitti. O yüzden de hep aynı yerdeyiz. Evet arkadaşlar, nasıl yedim biliyor musunuz? Disiplin nasıl yedim? Çok komik bir nedenden yedi arkadaşlar disiplini. Evet. Bir tane adam <laughs> dövdüm. Tamam mı? Adam dövdüm. O yüzden de disiplin yedim. Daha doğrusu o beni dövüyordu. Ben disiplin yedim. Ben disiplin yedim. Niye? Kardeş bu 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 beynine tükürdüğüm dedi ki o ona önce bu dedi ki hocaya sen de ne dediğini hocam bu ona karıştı, onu tehdit etti, bıçak bıçak soktu dedim çünkü arkadaşlar. Evet, tövbe estağfurullah. Hiç ben öyle bir adama benziyor muyum arkadaşlar? Yorumlara yazın. Neyse çok konuştuk ya. Otobüse geç kalacağız. Doğru, ben o, benim aklımdan çıktı. Vay, gidiyoruz. He, bu arada arkadaşlar geldik. Şimdi sessiz olmamız lazım. Niye? Çünkü bankanın önündeyiz. Bir de arkadaşlar burada şey ıı, size bir şey söyleyeceğim. Burası biz burada yeni başlıyoruz. Yani eşyalarımızın çok azını buraya getirdik. Yani burada yani eşyalarımız çok azı burada. Evet, evet arkadaşlar. Şundan alak mı? Yok abi. Yani abi. Merhaba, siz bizim müşterilerimiz olmalısınız. Şuradan size yardım edeceğim biraz. Ben bir eşyalarımı koyayım. Tamam. Arkadaşlar bu arada az önce geçtiğimiz adamın yanında yanında yer almıştım. Abim sonra beni orada yaptırmadı. Niye? Şunu koy şuraya. Niye?
Niye biliyor musunuz? Çünkü erkek var diye. Ya erkek olsa ne olacak ya? Abicim sen erkeklerle sevgili mi olmak istiyorsun? Yok abicim, tövbe estağfurullah. Allah korusun. Hadi girelim. Kaçıncı katta? He bir dakika, birisinin ayağını isteyeceğim. Merhaba, merhaba. Tövbe estağfurullah. Merhaba. Bana yaklaşmayın. Ee, biz yeni çalışıyoruz burada. Beren Bediroğlu. Bana normalde benim Beren Meryemcan. Beren Meryemcan benim ismim ama şey şu an bir şey sormam lazım. Ee, burada hangi nerede nerede biz buraya yeni çalışıyoruz biliyor musunuz? Sonra bir de sanırım ism, abimin ismini unuttum. Berkcan sanırım. Ben, ben onun ismini unutuyorum. Bir, bir de abim var. Yeni çalışıyor burada. Erkek. Evet. Abicim sen bile bile mi yapıyorsun bunu? Abi ne oldu ya? Kendisi istedi. Yarın. Abla merhaba. Merhaba kızım, ne oldu? Ben burada yeni çalışıyorum. Bir bak istiyorsan. Bakayım. İsim ne? Beren, Beren Meryemcan Bediroğlu. Üç ismim mi var? Yok. Can Bediroğlu. Bakalım. Abinin ismi ne? Abimin ismi burada. Bakın şurada resim. He. Tamam. Varsınız. Bekleyin şimdi. Geldik. Buyurun.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler. Şuradaki adam size yardım.
Vallahi yaşamaya çalışıyoruz be Hüseyin abi. Sen nasılsın, iyi misin? İyi, yoğun mu işler? Ee, şey diyeceğim ya e, yarın müsait olur musun? Bir cam bir de plastik alsak. Ee, yani niye biliyor musun? Daha bayrama doğru şey yaparız. Bir de şöyle bir şey var. O elimizde kalan damacanalar var ya. Onları alsan da bize beş palet bırakmış olsan var bayrama doğru olur mu? Çünkü elimde geçen sene kalan bir sürü dur, aldığımı durdurdum dedin. Almadın, onlar elimizde kaldı. Onları hiç olmazsa do- dolularla alsak olmaz mı? Önümüzdeki güne. He? He. Tamam o zaman şey yapayım. Sen o zaman yarın bana bir tane cam bir tane şey bırakabilir misin abi? Yarın olmasa öbürsü gün olur. Ama yani yarın bıraksam müşteriye bugün söz verdim halbuki de. Yarına kadar sallarım, sıkıntı yok. İnanır mısın? Ta geçen en son aldığım o iki tane şey yeni bitti. Hep tarihlerini silip silip sattık abi.
Ne? Tamam, tarihleri nasıl, yeni mi? Yeni, iyi, tamam. Tamam abi o zaman. Sen şey kredi kartı getir, sana kart çekse bu kalan bakiye olur mu? He? Ha, onu karttan çeksek abi. Tamam abi, görüşürüz tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Siz, siz sanırım yeni iş işe yeni geldiniz. Ben yeni geldim de abim eskiden buraya başvuru yapıyormuş sonra. Bazen geliyormuş. Evet evet. Şey ıı, şimdi ay ne oldu lan öyle? Ee, bir kişilik yerimiz var. Hatta sizi müdürün odasına götüreyim. Sizin işlerinizi versin, olur mu? Olur. Bana da uyar. Dur. Tık tık tık. Gir. Hı hı. Bir dakika, telefon görüşmesi geldi. Alo kanka, ne oldu? Kanka ya. Ne yapıyorsun? İşe geldim kanka, biliyorsun. Üniversite bitti ya. Bitti daha doğrusu. Şimdi de liseye tekrar geçtim biliyorsun. Ey kanka, ne yapıyorsun? Ne yapayım kanka, işe geldim, iş alıyorum. An- anladım. Kim var?
Efendim? Alo. E, buyur anacığım. Tamam bırakayım. Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam tamam.
Geldim. Tamam. Sen seni yönetici yapıyorum. Bunu da normal iş sahibi. İyi, teşekkürler. Ee, gene size yapça, yaptır, yaptığınız işleri göstereyim. Bakın şimdi siz beyefendi burada burada çalışacaksınız. Hanımefendi siz burada da çalışabilirsiniz. Siz yönetici mi olmak istersiniz yoksa normal işçi mi? Fark etmez bana. O zaman sizi yönetici yapalım. Gelin. Hop gibi yapıyor. Yanlışlıkla oldu.
<clears throat> Temizlikçi bu, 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 bu. Buyurun efendim. Bak şimdi bu yeni yöneticimiz. Ona etrafı gezdirir misin? Tabii ki de efendim. Bir dakika ya, beni deneme sınavına sokmanız gerekmiyor mu? Evet, hatta size şaka yaptık. Size hemen böyle yönetici yapamayız ama gözüm üzerinde olacak. Yani eğer güzel bir şey yapabilirsin, yani güzel işi güzel yapabilirsen seni yönetici yaparım. Tamam. Gel. Bak burası tuvalet. Tövbe estağfurullah. Biliyorum. Burası şey, e, yer, burası, burada şey var. Evet abicim, güzel bir iş yeri. Güzel, güzel. Bu size yeni telefon, size hediye olarak verildi. İşteyken bu telefonu kullanabilirsiniz. Sonra burası e, Sema Erol için verildi. Sema Özdemir için. Merhaba, merhaba efendim. Ee, burası bu yeni işçimiz. Yeni yeni çalışanımız. Hoş geldin. Hmm, yani e, bu arada benim için bu yeri ya gezdirmene gerek yok. Ben kendim alışırdım. Bir şey olmaz, gene de gezdiririm. Gezdiririm. Tamam. Bu da Erol Özdemir. Bu da Erol Özdemir. Sema Özdemir'in kocası. Buyur, ne oldu? Sema Özdemir, sizi, sizi tanıttım. Merhaba, benim ismim de Ber Beren Meryem Can, Be Can Bediroğlu. Tamam, hoş geldin. Ben Beren... Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, bir şey oldu. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben e, iki saattir konuşmuyorum sizinle, pardon. Şey diyeceğim arkadaşlar. Ben sizinle çok konuşamayacağım. Bir de ben bir kendimi tanıtıp videoyu açıyorum. Of arkadaşlar, iki saattir konuşuyorum. Abi beraber kullanacağız değil mi bu burayı? Yani abicim.
Şunu şuraya koyarız. Bunu abicim nereye koyalım? Şuraya koyalım abi. Abi sanırım bunu sen çıkarttın. Evet abicim. Bu benim yedek telefonummuş. Bana hediye verdiler. Aa, vay be, bana hiç ver hiç vermediler. Şimdi şunu buraya koyalım. Ödev yapacağım şimdi. Abi. Ya abi yap. Kapan. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şurada çalışayım.
Anne, ben korkuyorum.
Evet. Neyse arkadaşlar. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Bye.